Hepinize tekrardan merhabalar değerli izleyenlerimiz. Bugün Akbük'teyiz. Akbük'te yeni bitmiş bir site içerisindeyiz değerli izleyenlerimiz. Sitemizde çocuk oyun parkı, basketbol sahası, havuz, peyzaj alanları güvenlikli. Yazları burada ekstra kafe olarak nitelendirebileceğimiz bir alan mevcut değerli izleyenlerimiz. Sitemiz oldukça güzel bir site. Sitemiz 12 dönüm üzerinden oluşuyor. 15 blok var. Her bir blokta 6 daire var. Bir blokta toplam 6 daire, 4 tane 2+1, 2 tane de 3+1 dublekslerimiz mevcut değerli izleyenlerimiz. Buradan Akbük plajına da yalnızca 500 metre uzaklıktayız. Hem havuzumuz hem mini çocuk havuzumuz, çocuk oyun parkımız, basketbol sahamız oldukça güzel bir yerdeyiz. Zaten karşıda gördüğünüz gibi doğa manzaramız da mevcut. Dairelerimizde deniz manzaramız da mevcut değerli izleyenler. Buradaki 2+1 dairelerimiz 2 milyon 150'den başlıyor. Cephesine göre 2 milyon 300, 2 milyon 400, deniz manzaralı olan 2 milyon 500, 3+1'lerimiz de 2 milyon 850'den başlıyor. Örnek bir daireye geçiş yapacağız şimdi. Daha detaylı bilgiyi içeride vereceğiz. Evet değerli izleyenler, binamız H blokta. Birkaç alternatif dairemiz daha var ama örnek daireye geçiş yapmak istiyorum size. Otopark alanımız mevcut. Her bloğun kendi önünde böyle geniş bir alanı mevcut değerli izleyenler. Her blok kendi evinin önüne park edebilir arabalarını. Zaten güvenlikli site içi demiştik. Butona basıp kapıyı açıyorsunuz, arabanızla geliyorsunuz. Arabanızı koyuyorsunuz ve dairenize geçiş yapıyorsunuz. Yavaş yavaş bir kat merdiven çıktıktan sonra zaten girişteki bu iki blok satıldı değerli izleyenlerimiz. Yavaş yavaş birinci kattaki dairemize çıkış yapalım. Daha detaylı sunum için. Evet değerli izleyenler. 2+1 dairemizin giriş kısmına gelmiş bulunmaktayız. Hemen solumuzda bizi geniş bir WC banyo karşılıyor. Havalandırması mevcut. Yerlerimiz fayans, duvarlarımız fayans, duşakabinimiz. Görmüş olduğunuz gibi geniş bir duşakabin alanımız, Hilton WC banyomuz. Burada termosifon alanımız ve çamaşır makinesi alanımız. Her evde aranan özellikler ayrıntısına kadar döşenmiş, taşınmış değerli izleyenler. Girişte güzel bir falez marka çelik kapı bizi karşılıyor. Yerlerimiz laminat. Duvarlarımız komple spot aydınlatmalı. Tavanlarımız değerli izleyenler görmüş olduğunuz gibi. Hemen geldikten sonra sağ tarafımızda çocuk odası veya yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz deniz manzaralı bir odamız değerli izleyenlerimiz. Oldukça kullanışlı, geniş bir oda. Fazla uzatmadan diğer odamıza geçiş yapalım. Diğer odamıza geçiş yaptığımızda değerli izleyenler, burayı da çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Yani öteki taraf buraya göre daha büyük. Burayı çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Değerli izleyenlerimiz, gene yerlerimiz laminat parke. Burada televizyon ünitesi yerlerimiz. Görmüş olduğunuz gibi elektrik prizlerimiz takılı. Hemen mutfak ve salonumuza geçiş yapalım.
Mutfak ve salonumuza geçiş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi gene spot led aydınlatmalarımız mevcut. Balkonumuz oldukça geniş. Burada yine bulaşık makinesi alanımız, buzdolabı alanımız ve fırın alanımız mevcut değerli izleyenler. Dolaplarımız oldukça şık, görüntüsü güzel. Yerlerimiz gene laminat parke, televizyon ünitesi yerimiz orada görmüş olduğunuz gibi. Buradan hemen balkonumuza geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi açılır kapanır güzel bir balkon. Ve çıktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi balkon alanımız oldukça geniş. 4 kişilik bir masa atılıp güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Gene buradan deniz manzaramız mevcut. Burada ağaçlar var. Ağaçlardan pek belli olmuyor ama biz böyle gerçek gözle baktığımızda görebiliyoruz. Gene burada komple sitemizin ve doğa manzaramız sol tarafta, oldukça güzel bir yerdeyiz değerli izleyenler. Akbük'te 2+1 bu daire şu an güncel fiyatı 2 milyon 150 bin TL değerli izleyenler. Yanlış duymadınız. Akbük'te deniz manzaralı, doğayla iç içe ve plaja 500 metre uzaklıkta 2 milyon 150 bin TL. Acele etmeden bu daireyi kaçırmayın. İyi seyirler.